Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İBB'de şeffaflık bahane, dostluk şahane, 800 bin liralık ihale. CHP'li İBB şirketi İsgüven'in Murat Ongur'un yönetim kurulu başkanı olduğu dijital medyaya toplamda 800 bin TL'ye yakın ihaleler verdiği ortaya çıktı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun göreve geldiklerinden bu yana şeffaf olacağı sözleri havada kaldı. İBB'ye ait şirketlerin iş ihalelerini CHP veya İBB'de görevli olanların bağlantılı olduğu şirketlere vermesi dikkatlerden kaçmadı. CHP'li İBB şirketi İsgüven'in Murat Ongur'un yönetim kurulu başkanı olduğu dijital medyaya toplamda 800 bin TL'ye yakın ihaleler verdiği ortaya çıktı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.